Unstar TV'den merhabalar. Son 24 saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Erdoğan yönetiminin yeni hedefi Ankara Büyükşehir Belediyesi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından 2021-2024 yılları arasında düzenlenen konserlere ilişkin soruşturma başlattı. Operasyonda 13 kişi gözaltına alındı. Konserlere ilişkin harcamalarda kamu zararına yol açıldığı iddiası var. Soruşturma kapsamında şüphelilere görevi kötüye kullanma ve ihaleye fesat karıştırma suçlamaları yöneltildi. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği iddialara ilişkin bir rapor hazırladı. MASAK inceleme yaptı. Sayıştay denetimleri de var. Bir de hazırlanan bilirkişi raporları soruşturmaya temel oluşturuyor. 32 konser üzerinden kamunun 154 milyon lira zarara uğratıldığı öne sürülüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2021-2024 yılları arasında görevde olan eski ve mevcut yöneticileri gözaltında şimdilik. Mansur Yavaş'ın 2019'dan bu yana başkanlık yaptığını belirtelim. Soruşturma belediyenin düzenlediği 130 konserle ilgili haberlerin ardından müfettişler tarafından durumun geçen yıl incelenmesiyle başladı. Özellikle Ebru Gündeş'in 69 milyon liralık 29 Ekim konseri gibi yüksek maliyetli etkinlikler kamuoyunda tartışma yaratmıştı. Bu harcamaların ihale süreçleri, ödeme yöntemleri ve sözleşmeleri mercek altına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ihbarlar üzerine 13 Kasım 2024'te inceleme başlattığını hatırlatalım. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişlerinin hazırladığı 31 Ocak 2025 tarihli rapora dayanılarak Ankara Valiliği 2021-2024 yılları arasında düzenlenen 130 konserden 33'ü hakkında kamu zararı iddiasıyla 24 Mart'ta soruşturma izni verdi. Müfettişlerin incelemesi üzerine 130 konserden 97'sinde usulsüzlük tespit edilemedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş 11 Kasım 2024'te yaptığı açıklamada kusuru olan varsa asla arkasında durmayız. Hatta hata yapan sonucuna katlanacak. Uçak biletlerimi dahi resmi göreve bile gitsem kendim karşılarım demişti. Dünkü operasyonun ardından Mansur Yavaş'tan dikkat çeken açıklamalar geldi. Biz kendi incelememizi daha önce yaptık. Mülkiye müfettişleri de yaptı ve bir kamu zararı bulunamadı. Şimdi işin içine ihaleye fesat karıştırmak gibi bir şeyler katarak bambaşka bir yere götürmeye çalışıyorlar diyor Yavaş.
Ankara Büyükşehir'den yapılan açıklamada ise Melih Gökçek dönemiyle ilgili bekletilen dosyalara dikkat çekildi. Beklentimiz soruşturmaların herkese ayrıcalık tanınmadan eşit şekilde yürütülmesi ve adaletin sağlanmasıdır denildi. Açıklamada usulsüzlük yok, siyasi bir algı operasyonu var. Ortada herhangi bir kamu zararı yok ifadeleri dikkat çekti. Ayrıca önceki döneme dair yapılan 100 ayrı suç duyurusundan sadece 11'i için iddianame düzenlendiği vurgulandı. Hiçbirinde adli yaptırım ya da tutuklama uygulanmadığı ifade edildi. Gökçek dönemini anlatıyorlar. Özellikle eski belediye başkanı Melih Gökçek'in tarafı olduğu dosyaların 6 yıldır işlem yapılmadan bekletildiği söyleniyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de çok öfkeli Ankara operasyonuna yeni bir algı faaliyetiyle karşı karşıya olduklarını vurguladı Özel. Hakkında 97 yolsuzluk dosyası bulunan ya hırsız ya FETÖ'cü denilerek partisi tarafından zorla istifa ettirilen eski Büyükşehir Belediye Başkanı saatler öncesinden operasyondan haberdar. Sosyal medyadan bomba görseliyle duyuru yapıyor. Olayın algı operasyonunuysa bazı gazetecilere belediyemizi suçlayan soru cevap notu gönderen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yürütüyor. İşte bu kurgu bu kadar aciz, bu kadar kirlidir ifadelerini kullandı. AKP döneminin son 5 yılında 80 etkinliğe 33 milyon dolar harcandığını, Mansur Yavaş döneminde ise 426 etkinliğe harcanan paranın 30 milyon dolar olduğunu aktardı. Etkinliklere CHP döneminden onlarca kat fazla para harcayıp 10 parmaklarında 10 kara olanlar Mansur Başkanımıza leke süremezler diye de ekledi Özel. CHP Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşçıer de Ankara operasyonunun mesajının çok açık olduğunu belirtiyor. Hukuk iktidarın talimatıyla işleyen bir baskı aracına dönüşmüş durumda ifadelerini kullanıyor. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarırsa operasyonu önceden duyuran Melih Gökçek'i hedef aldı. Şimdi sıra Ankara'ya geldi dedi. İyi Parti'nin tepkisi de sert oldu. Genel Başkan Yardımcısı Cumali Durmuş, Ankara operasyonu sonrası yaptığı açıklamada tehdit algıladıkları siyasetçileri kirletmek adına haklı ya da haksız toplumda infial uyandıracak adımlar atılıyor. Bu Türk demokrasisi adına doğru bir davranış değil dedi. Ankara katı bir ablukadayken İzmir'de de CHP'li belediyeleri hedef almaya başladı Erdoğan yönetimi. İçişleri Bakanlığı tarafından İzmir'de çöp sorunlarının yaşandığı Konak, Buca ve Karabağlar belediyeleri hakkında inceleme başlatıldı. Melih Gökçek'e bakalım şimdi. Ankara'daki operasyonu saatler öncesinde haber verdi Gökçek.
Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı hedef alan Şafak operasyonunu sosyal medya hesabından tam gece yarısı duyurdu. X hesabından "Hazır mısın Ankara, hazır mısın Türkiye, Ankara'da milyarlık vurgun patlıyor" yazarak bir paylaşım yaptı. AKP'nin Adalet Bakanı'nın her açıklamasında ısrarla vurguladığı bağımsız yargı iddiaları yine tartışma konusu oldu Melih Gökçek'in bu paylaşımının ardından. Gökçek'in paylaşımı ve yapılan operasyonun ardından CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal soruşturma gizliliğinin ayaklar altında olduğunu söyledi. Unutulmasın, yargı iktidarın sopası değil, milletin adalet umududur. Gizliliğin çiğnendiği, siyasete servis edilen bir dosyanın tek adı vardır. Siyasi operasyondur ifadelerini kullandı. Daha sonra Melih Gökçek ikinci bir paylaşım yaptı. İlk paylaşımın operasyonlarla ilgisi olmadığını, bahsettiği vurgunun daha büyük olduğunu iddia etti. Skandalın patlamasına az kaldı diye yazdı. Gökçek'le ilgili bir detay daha verelim. Yavaş'ı hedef alan Ankara operasyonuna dayanak oluşturan bilirkişi raporunu yazan FA'nın Gökçek dönemine yönelik yolsuzluk dosyalarında şüpheli lehine rapor düzenlediği ortaya çıktı. Kamu zararına yol açtığı öne sürülen Gökçek dönemi konserlerinde 3 milyar liralık kamu zararı iddiasının üzerine gidilmediği ortaya çıktı. Türkiye'de operasyon kasırgası yaşanıyor. TL1'e bakalım önce. Türkiye'nin Yönü programında ekrana yansıtılan KJ yani başlık nedeniyle TL1 hakkında soruşturma başlatıldı. TL1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ, sorumlu müdür İhsan Demir ve program moderatörü Musa Özuğurlu yaka paça gözaltına alındılar. Gözaltı sebebi ekrana RT'nin Netanyahu'dan farkı ne şeklindeki bir başlık girilmesiydi. Kanal yöneticileri o KJ nedeniyle özür dilese de soruşturmadan kurtulamadılar. Yanardağ, Demir ve Özuğurlu'ya adli kontrol ve yurt dışına çıkış yasağı verildi. Bir de YouTube'da meşhur Soğuk Savaş kanalı var. Kanalda Gülersen Kaybedersin isimli çok popüler bir program yayınlanıyor. İki ekip birbirleriyle hicivli, esprili sorular yöneltip cevap veriyorlar. Zaman zaman sert siyasi şakalar da oluyor burada. Soğuk espriler havada uçuşuyor. Geçen bölümde sunucu Boğaç Soydemir konuğu Enes Akgündüz'e içki bütün kötülüklerin anasıdır diyen kişiye yanıt olarak ne denir diye sordu. Akgündüz ne denir karşılığını verince, programın formatı böyle. Soydemir Cevabın olsun ben MILF seviyorum abi olduğunu söyledi. Tabii içki bütün kötülüklerin anasıdır hadisine böyle bir gönderme yapılınca sosyal medyada epey tepki çekti program. Soydemir gözaltı kararı öncesi yaptığı şaka nedeniyle özür diledi. İlgili bölümünde yayından kaldırıldığını duyurdu. İstanbul Başsavcılığı yine de Soğuk Savaş adlı YouTube kanalına halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan resen soruşturma başlattı. Soydemir ve Akgündüz tutuklandı. Dava kasırgasına devam edelim. Hatay'da sınır bölgesinde görevli askerler Haziran sıcağında biz sınır karakolundan dönerken köy yolunda karşılarına çıkan çocuklara su verdikleri için haklarında soruşturma açıldı. Çocuklara su verenler uzman çavuşlar. Onlar hakkında tutanak tutan da bölük komutanı piyade üsteğmen. Kayıp 5-6 koli suyun nerede olduğunu soruyor bölük komutanı. Uzmanlar da araçtan düştüğünü söylüyorlar önce. Sonra baskı gelince üzerlerine çocuklara verdiklerini anlatıyorlar. 6-7 çocuğa neden bu kadar çok su verdikleri soruluyor. Disiplin soruşturması açılıyor. Emre itaatsizlik, zimmet, rüşvet, rüşvete imkan sağlama suçlamaları yöneltiliyor. Maaş kesintisi yapılıyor. Sonra da suçlamaların hedefindeki askerler karara itiraz ediyorlar. Su verilmesinin suç ya da disiplinsizlik olmadığını anlatıyorlar. Silahlı kuvvetlerin geleneklerine uygun olduğunu belirtiyorlar. Şimdi itirazı Ankara Bölge İdare Mahkemesi karara bağlayacak. Bir de Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencilerine kahve veren, kahve ısmarlayan profesöre açılan bir soruşturma var. Profesör Doktor Tuna Tuğcu. Kendisi hakkında öğrencilere kahve ısmarladığı için soruşturma başlatıldığını duyurdu. Tuğcu bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var demişler ama rektör Naci İnci bana soruşturma açtı sözleriyle tepkisini dile getiriyor. Soruşturma evrakında döne döne bedava kahve dağıttı diyor. Ne yapsaydım kendileri gibi davet usulüyle ihale yapıp yandaş birilerine para mı verseydim diye de ekliyor profesör. Son olarak TÜSİAD yöneticileri Orhan Turan ve Ömer Aras'ın yargılandıkları davaya bakalım. Dün karar bekleniyordu ikili için ancak duruşma 20 Ocak'a ertelendi. 20 Ocak 2026'ya. İktidara yönelik eleştirileri nedeniyle yargılanıyor Turan ve Aras, anlaşılan bir süre daha yargılanmaya devam edecekler. PKK lideri Abdullah Öcalan, Bahçeli Erdoğan ikilisinin başlattığı yeni çözüm sürecinde gidişattan memnun değil. 15 Eylül'de 6 yıl aradan sonra ilk kez avukatlarıyla görüştü Öcalan. Görüşmede bulunan avukatlardan Raziye Öztürk dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Öcalan Öztürk'e siyasi alanın süreci sahiplenme konusunda zayıf bir irade gösterdiğini söyledi.
Öztürk'ün aktardığına göre Öcalan esas meselenin görmezden gelinerek menfaat ve rant peşine düşüldüğünü ve bunun kavgasının yapıldığının tespitinde bulunuyor. İktidarın sürece uygun biçimde inisiyatif alıp etkin bir rol oynamasının barışı inşa etmede çok önemli olduğuna dikkat çekiyor. Yasal düzenlemelerin yapılmamasından rahatsız olduğunu da aktarıyor. Türkiye'de milyonlarca çocuk yatağa aç giriyor. TÜİK'in hazırladığı beşeri sermaye istatistikleri raporu Türkiye'nin geleceği için çanların çaldığını söylüyor. Dünya Bankası ve TÜİK'in ortaklaşa gerçekleştirdiği iller bazında beşeri sermaye 2021-2023 araştırmasına göre Türkiye'nin nitelikli, sağlıklı, bilgili, eğitimli, deneyimli, dinamik, yaşam güvencesine sahip insan gücü hızla yok oluyor. Bu özelliklere sahip insanların varlığı bir ülkenin geleceğinin nasıl şekilleneceğine dair çok önemli ipuçları veriyor. Türkiye'de gençler temel hak ve özgürlükler yanında insanca yaşam, insanca ücret ve geçim olanakları, nitelikli eğitim, üniversiteden sonra kolaylıkla iş bulma, kendi geleceğinden kaygı duymama gibi pek çok kriterde karamsarlık ve umutsuzluk içinde. 18 yaş ve üzeri üniversite mezunu gençlerin %70'i yurt dışında yaşamak istiyor. Genç işsizliği yanında üniversiteli işsizler de OECD ve AB ortalamasının çok üzerinde ilk sırada yer alıyor Türkiye. Ev genci olarak tanımlanan ailelerine muhtaç genç nüfus her geçen gün katlanarak artıyor. Yine TÜİK'in Türkiye'de Çocuk 2025 araştırmasına göre 15 yaş altı her 100 çocuktan 32'si, toplamda 7 milyon 39 bin çocuk açlık çekiyor. Ne yazık ki memleket yoksulluk ve yoksunluk kıskacında. 15 yaş altı 6.7 milyon çocuk günde bir öğün et, tavuk, balık, yumurta yiyemiyor. 7.8 milyon çocuk hayatında bisiklete binmemiş. 2,5 milyon çocuk sağlam bir çift ayakkabı, üstüne giyeceği yeni bir kıyafet alamıyor Türkiye'de. 7 milyon çocuk doğum günü, arkadaş buluşması nedir bilmiyor, gidemiyor, katılamıyor bunlara. 5,5 milyon çocuğun hiç oyuncağı yok, hayatında oyuncak görmemiş, eline almamış. Yaklaşık 4 milyon çocuk yaşına uygun kitap, roman, öykü, dergi, çizgi roman okuyamıyor. Bunlara erişimi yok. En vahim rakamlardan birisi de boş zamanlarda kültürel, sanatsal etkinliklerden uzak, spor yapma olanağından yoksun çocuk sayısının 14 milyon olması.
Sinema, tiyatro, konser nedir bilmiyorlar. Statta ya da kapalı spor salonunda bir maç izlemişlikleri yok. 11 milyon çocuğun hayalinde anne babası ve kardeşiyle tatil diye bir şey yok. Yaşadığı evinden uzakta bir hafta tatili, tatil olmasa bile bir başka şehirdeki akrabalarını ziyarete gitme, seyahat, yol parasını karşılama imkanı yok Türkiye'de. Avrupa ülkelerinde çocuklar daha ilkokuldayken dünyayı görmeye, başka ülkelere seyahat etmeye başlıyorlar. Üniversite çağına geldiklerinde en az 10-12 ülke gezmiş oluyorlar. Türkiye'de toplam nüfusun %28'i yoksulken çocuk yoksulluğu %35'in üzerinde. Türkiye çocuk yoksulluğunda Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı OECD üyesi 37 ülke arasında Costa Rica'dan sonra ikinci sırada. CHP'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Tayyip Erdoğan'ın ABD Başkanı Trump'la görüşmesine ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin TRÇ İttifakı çağrısına ilişkin dikkat çeken açıklamalar yaptı. Bahçeli kısa süre önce Türkiye, Rusya, Çin TRÇ İttifakı önerisinde bulundu. BM Genel Kurulu için ABD'ye giden Erdoğan ise Bahçeli'nin bu önerisine doğrusu ben onu tam takip edemedim, hayırlısı olsun yanıtını verdi. Ekrem İmamoğlu AKP ve MHP'nin dış politikadaki tutarsızlığına dikkat çekti. Güçlü devlet, dünya lideri söylemini sıkça dile getiren iktidar bugün dış politikada zafiyet ve çelişkiler yaşıyor ifadelerini kullandı. Bir yanda sadece Amerikan başkanıyla görüşebilmek için milyarlarca dolarlık uçak alım sözü veren bir iktidar olduğunu belirtti. Diğer yanda ABD'den umudu kestik, yüzümüzü Rusya ve Çin'e döneceğiz diyen iktidar ortağı bulunduğunu vurguladı. Aynı koalisyon içinde taban tabana zıt iki dış politika anlayışı olduğunun altını çizdi. Üstelik Gazze'de her gün çocuklar ölürken siyasi geleceğimizi bağladığınız pazarlık masalarında gelecek planı yapılıyor ifadelerini kullandı İmamoğlu. Çıkar pazarlıklarından rahatsızlık duyduğunu kaydetti. Bu arada Bahçeli'den bir çağrı daha geldi. Kudüs Paktı çağrısı yaptı Bahçeli. Batı'nın Rusya karşısında ayakta tutmaya çalıştığı NATO yapısına benzer bir güvenlik ve savunma örgütüne İslam dünyasının ihtiyaç duyduğu İsrail'in saldırılarıyla açıkça görülmüştür dedi. Bu ihtiyaca cevaben MHP'nin önerdiği Kudüs Paktı'nın derhal hayata geçirilmesi gerektiğini savundu. İslam ülkelerinin güvenliği hiçbir ülkenin insafına ve inisiyatifine bırakılmamalı. Bu gibi durumlarda İslam ülkelerinin Ortak güvenlik mekanizması işleterek işbirliği ve eşgüdüm halinde İslam'a ve mukaddesatımıza uzanan elleri bertaraf edebilmesi acilen temin edilmelidir ifadelerini kullandı Devlet Bahçeli. Tayyip Erdoğan gizli toplantılarda ABD Başkanı Trump'tan kısa bir randevu alabilmek için 300 uçak parasını gözden çıkarırken kameralar önünde Trump'ı ağır şekilde eleştiriyormuş gibi yapıyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında bulunduğu New York'ta Fox News'e konuştu Erdoğan. Sayın Trump, Rusya-Ukrayna savaşını ben bitiririm dedi. Bitti mi? Hala devam ediyor. Aynı şekilde Gazze savaşını ben bitiririm dedi. Bitti mi? Hayır dedi. Erdoğan'ın bu çıkışına ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio cevap verdi. Bakın, insanlar çıkıp istedikleri şeyleri söyleyebilir ama iş bir şeyin yapılmasına geldiğinde Beyaz Saray'a geliyorlar ifadelerini kullandı. Rubio da Erdoğan gibi Fox News'e konuştu. Bu diğer ülkelerin hepsi Türkiye'de dahil bizim işin içinde olmamız için adeta yalvarıyorlar dedi. Rubio, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta Beyaz Saray'a gelerek başkanla görüşecek. Hepsi Beyaz Saray'a geliyor. Hepsi Başkan Trump'la konuşmak istiyor. Hepsi Trump'ın meseleyi çözmesini istiyor ifadelerini kullandı. Gerçek şu ki toplantılarda liderlerin biz de bunun parçası olalım diye yalvardıklarını gördük. Arayıp bizi de dahil eder misiniz, 5 dakikalığına başkanın elini sıkabilir miyiz diye soruyorlar diye de ekledi Rubio. Trump'ın şu anda dünyada vazgeçilmez bir lider olduğunu savundu. Sadece Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşı bitirecek bir anlaşmaya aracılık etme şansı olan tek kişi değil, aynı zamanda Gazze'deki rehinelerin serbest bırakılması için de çaba gösterebilecek tek kişi ifadelerini kullandı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.